Evet, bu videomuzda internet kullanıcılarının ya da normal bilgisayar kullanıcılarının çoğunun ara sıra işine lazım olan iki konuyu aydınlatacağız. Bunlardan birisi mp3 kesme işi. Herhangi bir mp3 kaydın belli bir bölümünü kesmek isteyen kişiler işte bunun nasıl yapılacağını, hangi programın bu konuda başarılı olduğunu merak ediyorlar. Bir ikincisi, MP3'ün sesi bazen düşük olabiliyor. İndirilen MP3'ün veya bir yerden çekilen MP3'ün sesi düşük olabiliyor. Bu MP3'ün sesini nasıl yükseltebiliriz? Bunu göstereceğiz. Şimdi ekranda da gördüğünüz gibi kullanacağımız program şu. Bunun ücretsiz versiyonunu şu varesturkey.org herhalde buradan indirebilirsiniz. Ben indirmiş kurmuştum, şu an çok hatırlamıyorum ama burada zaten crackli halleri bulunuyor yani. Gördüğünüz gibi bak burada RAR şifresi var. Buradan indirip arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kurabilirsiniz. Crack'le yapacaksınız bunu. Yani crack yaptığınız zaman artık sizden şifre mifre istemeyecek.
Free version for non-commercial use.
Neyse. Şuna bir bakalım. Sağlam indir diye bir site var. O güzel. Orada var mı? Ona bir bakalım. Zaten hemen çıktı sonuç. Sağlam indir'de. Burada da varmış. Bakın sağlam indir. Buradan da indirebilirsiniz. Bu siteden ben zaman zaman program indiriyorum. Genellikle koyduğu programlar, genellikle yer verdiği programlar başarılı oluyor. Linklerinde bir sıkıntı olmuyor. O yüzden bu iki siteden birinden indirebilirsiniz. İndirip kurduktan sonra arkadaşlar programımızı açıyoruz. Programı açtık. Şimdi programı çift tıklayıp açtıktan sonra aslında bu sadece mp3 kesme, ses yükseltme programı değil. Bu videolarınızı da düzenleyebileceğiniz, video editlemeye imkan veren bir program. Ben buraya yani istesem mesela şuradan şu an mp3 kaydı atacağım. Ama istersem video da atabilirim yani. Mesela şuradan video, mesela ne yaptık? Bak video attık. Şu an video var, mp3 var, ikisi var. İstediğimi düzenleyebilirim. Bunu düzenleyeceksem, mesela videoyu düzenleyeceksem klip dedim. Buradan istediğim süreyi seçer. Mesela bu video 10 dakikalıkmış. Diyelim ben son 5 dakikasını istiyorum. Ya da 5 ile 7. dakikası arasını istiyorum. Böyle ne yapabiliriz? Bu videoyu istediğimiz gibi kesebiliriz. OK deriz. Fakat şu an bu videoyu MP3'e dönüştürür. Niye? Ben şuradan Ses kısmını seçmişim yani. Buradan dönüştürülecek format, yani videoyu hangi çıktıyla almak istiyorsunuz? MP3'e mi dönüştürsün yoksa videoya mı dönüştürsün? Eğer videoya dönüşsün istiyorsanız, sadece belli yerlerini kesmek istiyorsanız buradan ne yapacaksınız? MP3 yerinden video seçenekleri var. Hangi formatta istiyorsanız o formatı seçip ondan sonra convert diyeceksiniz şuradan. Videoyu editleyecek. İstediğiniz yerden kesecek. Şimdi bu video kısmına bir ara verelim. Çünkü asıl konumuz video değil. MP3. Şimdi MP3 kaydımızı koyduk. Buradan ilk önce kesmeyi öğretelim. Mesela şuradan oynatabilirsiniz. Yani neyse, buradan oynatabilirsiniz. Şuradan istediğiniz saniye. Şimdi 5 dakikalık bir videomuş. Mesela ben 0.2 ile 0.5 arası olsun. Yani 3 dakikalık bir video olsun. Gördüğünüz şurayı kesti şu an. OK diyorum ondan sonra. Bak, süreyi buradan yazdıktan sonra OK diyorum. Ayrıca sesi yükseltmek istiyor isem arkadaşlar, şu yukarıdaki orijinal videoyu şu an kapatıyorum. Yani kapattım. Şimdi şuna tekrar tıkladım. Edit diyoruz. Ondan sonra şurada audio, yani ses. Sese tıkladım. Bak burada bir saniye sesini durdurmak zorundayım. Buradan 200'e kadar çıkartabilirsiniz arkadaşlar.
Free version for non-commercial use.
200 yaptığınız zaman ses nasıl oluyor? Bir açalım. Videoyu bu şekilde sesini ayarlayabilirsiniz. Mesela 180 diyorsan 140, 150 neyse. Bunu sesini de ayarladıktan sonra, yükselttikten sonra apply diyoruz. Tamam. Apply dedikten sonra close diyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi buradan convert diyeceğiz. Convert dedikten sonra işleme başlayacak. Basıyoruz. İşleme başlıyor. Kısa bir süre içerisinde işlemi bitirecek. Evet, görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde olay tamamlandı. Şu completed, yani buna tıklıyoruz. Ondan sonra çıkan dosya nerede? Çıkan dosya şurada arkadaşlar. D, ben burayı belirlemiştim yani videolar düzenlenmiş. Benim belirlediğim klasör burası. Rahat bulmam için. Şuradan Browse'dan istediğiniz yeri belirleyebilirsiniz yani. Şu Browse butonuna tıklayarak istediğiniz klasöre çıkarır bunun çıktısını. Yani dönüştürdüğünüz ses kaydı veya video kaydı nerede olsun istiyorsanız onu buradan ayarlarsınız. Şimdi çıkan kaydın klasörünü hemen açmak istiyorsanız şuradan Open Folder'a basıyoruz. Open Folder Diriliş Ertuğrul gördünüz. Şimdi bakalım şuna. Görüyorsunuz 3 dakika.
Sesi de öncekine göre yükselmiş vaziyette. İsterseniz hiç yani herhangi bir yerinden kesmeden sadece sesi de yükseltebilirsiniz. Yükselttiğiniz ses yetmiyorsa, siz daha da yükseltmek istiyorsanız o zaman bu çıkan videoyu bir daha, daha doğrusu ses kaydını bir daha koyarsınız. Tekrardan bir daha edit deyip audio deyip yine buradan 200 yaparsınız. Yine böyle yaparsınız. Tabi ses sonsuza kadar yükseltilecek değil. Daha doğrusu istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz de. Fakat bu belli bir yükseltme oranından sonra ister istemez ses bozuluyor. Çünkü sesin orijinali düşük olduğu için ancak belli bir limite kadar ses bozulmadan yükseltilebiliyor. Onun dışında ne oluyor? Ses bozularak çıkıyor. Dolayısıyla artık bunun ayarlamasını siz yapacaksınız. Benden şimdilik bu kadar. Umarım bu video faydalı olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.